Arkadaşlar günaydın. Hakkıyla cut gün 12, saat 10'a 20 var. Ben kalktım işte kiloma falan baktım, böyle bir kahve içtim. Şimdi kardiyoya çıkacağım. Yarım saat kardiyo var. Bugün faz 2'nin başlangıcı. Tükeniş setleri başlıyor. Bunu vermiş olduğu bir mutluluk var biliyorsunuz içimde. Ama işte kiloyu gördünüz. Kiloda bilmiyorum. Bence düşüşte biraz sıkıntı yaşıyoruz gibi geliyor koç. Bir sıkıntı yok dedi ama bana öyle gelmiyor en azından diyeyim. Şimdilik ben şimdi kardiyoya geçiyorum. Kardiyodan sonra görüşürüz.
Evet, burada kardiyo sonrası öğün. Bildiğiniz üzere 6 beyaz 2 sarı, 33 gram yulaf ve domatesim var şöyle. Şimdi bunları yiyeceğim, sonrasında okula çıkacağım.
Evet arkadaşlar, saat 4.30. Şimdi bugün bir cheat meal yapacağım. Biliyorsunuz kilomda böyle biraz düşmede sıkıntı oluyordu ve hani size vücudumu tanıdığımı ve daha önce bunu yaşadığımda da cheat meal yaptığımda sonraki gün diyete devam ettiğimde o kiloyu kırdığımı söylemiştim. Koça da yazdım ama daha dönmedi ama çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi bir cheat meal yapacağım çünkü kilom takıldı. İşte bu aslında biraz vücudunuzu tanımakla ilgili. Mesela refeed yaptığımda da yaramıyordu ama cheat yaptığımda yarıyordu. Gerçekten hani bilimsel olarak bu...
Kardeşim arabanı çek.
Evet, video kesilmek zorunda kaldı. Bilimsel olarak yani <clears throat> refeed'in ve cheat'in farkı belki olmuyor ya da bazı insanlarda mesela bilimsel olarak çok bir işe yaramıyor ama deneyim, gerçekten bu iş deneyim ve herkesin vücudu gerçekten farklı tepki veriyor ve benim vücudumun cheat'e ben iyi tepki verdiğini düşünüyorum. Tabii ki bilime karşı gelmiyorum. Hani bilimi gerçekten bu sporda çok önemli bir yeri var ama işte bir yerde de bilimi ve tecrübeyi ikisini harmanlamak gerekiyor. Ben kendi vücudum için neyin iyi olduğunu, neyin olmadığını biliyorum. Böyle o yüzden dediğim gibi ufak bir cheat'imiz var, zaten eve geçince gösteririm. Sonra yarın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu cheat dediğim gibi planlı bir cheat. Yani kilom aslında gördüğünüz yani 81.9 falan da 81.8'in falan altına düşmüyor. Bu aynı durum 78.9'da da yaşanıyor. Bakın bu vücudu tanımak işte. Bu yüzden şimdi burada yapıyoruz. Buradan sonra işte 78.9'lara kadar ara vermeden devam edeceğiz. Ondan sonrasında zaten bakacağız. Bugün dediğim gibi yaptıktan sonra tekrar diyete dönüyoruz hiçbir aksaklık olmadan. Büyük ihtimal vücudumuz daha iyi tepki verecek. Çünkü dediğim gibi vücudumu tanıyorum. Daha iyi olacağını biliyorum. O yüzden içim rahat bir şekilde ve hani bir sebep için yapıyorum. Hani diyetten sıkıldım ya da diyet yapıyorum yapmayacağım gibisinden değil. Bir sebep için yapıyorum. Bir amaç uğruna yapıyorum daha doğrusu. Böyle zaten işte çok bir abartmayacağım da. Hani benim zaten asıl bozmam diyetim bitince. O yüzden dediğim gibi bu amaç odaklı olduğu için zaten bana neyin yaradığını da bildiğim için bana yarayan şeyleri yiyeceğim. Mesela hamburger. Hamburger gerçekten bana cheatlerimde iyi geliyor. Daha önce başka ürünler de denedim. Mesela tavuk burger olmuyor. Et hamburger olması lazım gibi gibi. Böyle vücudunuzu iyi tanırsanız gerçekten böyle stratejik hamleler yapabiliyorsunuz. Ben de şimdi et hamburger yiyeceğim. Zaten eve gidince gösteririm.
Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi et hamburger, içecek. Şimdi bunları yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, antrenmandan geldim. Antrenman bayağı iyiydi. Böyle pump falan çok iyiydi yani. Klasik zaten diyette bozma, bunu yapanlar bilir. Yani antrenman güzeldi. Yediklerimiz adeleye taşındı. <laughs> Şimdi dediğim gibi antrenmandan geldim. Artık çok bir şey yemeyeceğim. Bir patlamış mısır falan yemeyi düşünüyorum. Bir de müsli yemeyi düşünüyorum. Onları da göstereceğim. Onlardan sonra da bir şey yemeyeceğim zaten. Çok da abartmak istemiyorum. Bugün herhalde bir 4000-4500 kalori civarında kaparız. Normalde benim cheatlerimi biliyorsunuz en az 6000 falan oluyor. Yani 5,5-6 arası. Ama bugün herhalde 4-4,5'da bırakacağım. Dediğim gibi şimdi bakayım ne yiyeceğim. Ondan sonra gösteririm size. Sonra da vedalaşırız.
Evet, burada 170 gram müsli var. Abi şu hayatımda yediğim en güzel şeylerden bir tanesi. Şunun da adını bilen bir yazsın, gerçekten mükemmel yani.
Evet arkadaşlar, artık bugün de yavaştan kapayalım. Bugün iyi yedik. Ama bakın videoda dediğim gibi hani bu böyle zevkine bir yeme değil de aslında planlı, taktiksel bir cheat'ti. Yani öyle her zaman yapılacak bir şey değildi. Zaten bundan sonra artık 14 Şubat'a kadar kesintisiz gideceğiz. Çünkü bu arada bizi kurtaracak, 14 Şubat'a kadar bizi devam ettirecek. Yani dediğim gibi <laughs> planlanmış ve yapılması gereken bir cheat'ti benim için. Böyle zaten koçun da haberi var. Koç da biliyor. O yüzden sıkıntı yok. Bugünden itibaren zaten yarın da ve diğer günlerde göreceksiniz. Base diyette devam edeceğiz. İşte dediğim gibi kimine refeed yarar, kimine cheat yarar. Ben de cheat'in yarayan kısmındayım. En azından ben kendimi öyle düşünüyorum. Öyle tanıdım. Bakalım sonraki günlerde göreceğiz vücudumuz nasıl tepki verecek. Haklı mı çıkacağız, haksız mı çıkacağız? Yani haftaya cumartesi kaç kilo çıkacağız? Bugün cumartesi. Bir hafta sonra cumartesi kaç kilo çıkacağız? Yani o kilo aslında bizim doğru mu yanlış mı yaptığımızı belirleyecek bir haftada ne olmuş? Kilo vermiş miyiz, almış mıyız? Böyle o zaman dediğim gibi güzel bir gündü. Güzel yedik. Yani öyle aşırı aşırı yemedim. Hani böyle çatlayacak kadar. Yeteri kadar yedim. Kaloriye göre yedik. Böyle bakalım iyi geldi. Yani diyette böyle bir cheat iyi geldi. Bundan sonra dediğim gibi devam. Hakkıyla yapıyoruz bu işi. <laughs> Yani güzel bir form İnşallah ortaya çıkacak. Çünkü böyle devam etseydik büyük ihtimal artık birkaç gün sonra hatta belki birkaç gün boyunca bugünden itibaren yerimizde sayacaktık. Vücudumu tanıyorum az çok. O yüzden böyle bir hamle yaptık ve taktiksel bir hamleydi. Bakalım göreceğiz. En sonunda haftaya nasıl, kaç kilo çıkacağız. Kilodan da önemlisi form tabii ki, biliyorsunuz. Form zaten iyiye gidiyor. Bakalım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.